Alanya Sağlık Müdürü Doktor Nadir Aldemir, koronavirüste son durumu açıkladı. Alanya'da virüsün yayılma hızının halen artışta olduğunu söyleyen Doktor Aldemir, son 24 saatte 149 yeni pozitif vaka, 350-400 civarında temaslı var, diyerek ürkütücü tabloya dikkat çekti. Alanya'da vaka sayısının son olarak 1188'e ulaştığını söyleyen Sağlık Müdürü Doktor Aldemir, bu hastalarımızın 93'ü hastanede tedavi altında. Yoğun bakımda yatan hasta sayımız 17. Son 24 saatte 149 yeni pozitif vaka tespit ettik. Bu vakaların temaslıları 350-400 kişi civarında. Bu temaslı kişileri de izolasyona alıyoruz. Ne yazık ki toplumumuzda yayılma sürüyor, diye konuştu. Alanya'daki vakaların %80'e yakınının İngiltere mutasyonu olduğunu söyleyen Doktor Aldemir, İngiltere mutasyonu olan vakaları normal hasta gibi takip ediyoruz. 35 civarında Brezilya ve Afrika mutasyonlu vakamız var. Bu vakaların takibi 14 gün. Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan ilave yeni kısıtlamalarla vaka artışının durmasını umut ediyoruz, dedi. Doktor Aldemir, vatandaşların Covid-19'dan korunmalarına yönelik de önemli uyarılarda bulundu. Aldemir, şöyle konuştu. Bu virüs solunum yolu, hava ve temasla bulaşıyor. Özellikle kalabalık ve kapalı ortamlarda çok çabuk bulaşıyor. Herkesin buna çok dikkat etmesi lazım. Mümkünse kalabalık ve kapalı ortamlara girmeyin. Bu tür ortamların havalandırmasını temin etmek şart. Bunun dışında, maske, mesafe ve hijyen artık yaşam tarzımız olmalı. Kapı kolları, merdiven korkulukları, toplu ulaşım araçlarındaki tutma kolları gibi ellerin sık temas ettiği yüzeylere dikkat edilmeli. Eğer bu yüzeylerle temas edilirse ellerin göze, ağza ve buruna götürülmemesi gerekiyor. Ardından eller hemen 20 saniyeden az olmamak şartıyla sabun ve su ile yıkanmalı. Bu virüse karşı tedbirli olmak elimizde. Hepimiz pandemi kurallarına uyarsak bu virüsü yeneriz.